Paragraf sorularını birlikte çözmeyi önermeniz ne iyi oldu. Bence öncelikle metinlerin hangi özelliklerine göre sınıflandırıldıklarını öğrenelim. Ne dersiniz?
Aa, çok iyi olur.
Haklısın, tamam. O zaman öncelikle ben bir soru okumak istiyorum. Dikkatli dinleyin lütfen.
Edebiyat öğretmenimiz gibi konuştun Selin. <laughs>
<laughs> Bence de.
Neyse, kolay bir soru bu. Dikkatle dinleyin lütfen. Okuyorum. Yazarın kesin yargılara varmadan kişisel görüş ve düşüncelerini anlattığı bir yazı türüdür. Sanat, bilim, yaşam, ölüm, felsefe, siyaset, din, ahlak, doğa, aşk, yalnızlık gibi toplum ve insanı ilgilendiren konular her konuda yazılabilir. Yazar ele aldığı konuyu kanıtlamak, belgelere dayandırmak zorunda değildir. Paragrafta sözü edilen metin türü okuyacaklarımdan hangisidir? A. Makale. B. Fıkra. C. Deneme. D. Söyleşi. E. Anı.
Tam da dün akşam çalıştığım konu bu. Cevap veriyorum. Ceyhan, yani C şıkkı deneme. Hatta bu türün ilk örneğini Montaigne 16. yüzyılda vermiştir.
Doğru, tebrikler.
Arkadaşlar, edebi türlerle ilgili sorulara geçmeden önce metinlerin hangi özelliklere göre sınıflandırıldıklarını ve yazılış amaçlarına bir bakalım.
Ersan'a katılıyorum. Örneğin metinlerin gerçeklikle ilişkilerine bakalım.
Tamam. O zaman ben elimdeki kitaptan okuyayım. Ondan sonra da üzerine tartışır, soru çözeriz. Ha?
Tamam.
Olur.
Yazılış amacına göre edebi metinler ikiye ayrılır.
Merhaba sevgili izleyiciler. Gelin şimdi konuya arkadaşlarımızın kaldığı yerden birlikte devam edelim. Hemen belirtmek gerekir ki metinleri ayırmada en belirleyici ölçüt dilin kullanımıdır. Metinlerde sözcükler çoğu kez gündelik konuşmalarda olduğu gibi herkesin bildiği, paylaştığı, alışılmış anlamlarıyla kullanılmaz. Yazar gündelik konuşma dilinin söz değerine kimi zaman yeni anlamlar yükler. Kimi zaman mecazi bir boyut kazandırır. Böylece sözcüklerin anlam sınırlarını genişletir. Bu yolla oluşturulan metinler de edebi metin olarak tanımlanır. Öğretici metinler, bilgilendirme amacı güden ve okurun herhangi bir konuyla ilgili duygu ve düşüncesini, tutumunu değiştirmeyi amaçlayan yazılardır. Sanatçı öğretici bir metni oluştururken sözcüklerin herkes tarafından kullanılan somut anlamlarını seçer. Bilgi edinme amaçlı metinler olarak da adlandırabileceğimiz bu metinler, herkes tarafından aynı biçimde anlaşılan metinlerdir. Öğretici metinlerin bir bütünlük taşımasına, metnin yazılış amacına uygun bir anlatım biçiminin olmasına ve seslendiği hedef kitlenin yapısına uygun olmasına özen gösterilir. Makale, fıkra, deneme, söyleşi, eleştiri ve röportaj öğretici metinlerdendir. Tarihsel, bilimsel ve düşünsel metinler de öğretici metinler arasındadır. Diğer bir metin türü sanatsal yani kurmaca metinlerdir. Sanatsal metinlerde anlatmaya ve göstermeye bağlı metinler olmak üzere iki bölümde incelenirler. Destanlar, masallar, halk hikayeleri, manzum hikayeler, mesneviler, şiirler, öyküler ve romanlar anlatmaya bağlı metinlerdir. Anlatmaya bağlı metinler adından da anlaşılacağı üzere bir olayın, durumun anlatılması esasına dayanan ürünlerdir. Bu metinlerde ele alınan olaylar genellikle gerçekleşmiş ya da gerçekleşebilecek niteliktedir. Kaynağını gerçek yaşamdan alır. Örneğin mektup, anı, biyografi, gezi yazısı, söylev gibi türler doğrudan doğruya gerçek yaşama dayanan türler arasındadır. Oysa masal, roman, öykü gibi türler kimi zaman kaynağını gerçek yaşamdan alsalar da sanatsal bir kaygı güdülerek oluşturulur. Bu tür eserlerde okuyucunun yaşantısını zenginleştirmek, ona yeni ufuklar açmak hedeflenir. Edebi metinlerde olaylar, gerçeklikler olduğu gibi değil, eseri oluşturan sanatçının algılayışı, duyumsayışı ile aktarılır. Sanatçı bilgi birikimini, duygularını ve hayallerini yaşadığı dönemin özellikleriyle yoğurarak eserine yansıtır.
Sanatsal metinlerin en belirgin özelliği, anlatılanların kanıtlanamaz oluşudur. Bir ya da birkaç olay ekseninde hareket eden yazar, eserini bir anlatıcı aracılığıyla aktarır. Günlük yaşamda karşılaşabilecek olay ve kişilerden yola çıkarak kurmaca bir evren oluşturur. Amaç, eserini dinleyici ya da okuyucunun estetik beğenisine sunmaktır. Bakalım genç arkadaşlarımızın çalışması nasıl gidiyor?
Arkadaşlar, benim aklıma bir şey takıldı. Destanlar da kahramanlık ya da göç, kıtlık, savaş, deprem gibi toplumu derinden etkileyen olaylar sonucunda oluşturulur. Buna göre destanların kaynağını gerçek yaşamdan alan eserlerden sayılması gerekmez mi? Anılar, mektuplar gibi.
Evet Ersan, haklısın. Ama destanlarda gerçeküstü ögeler de var. Örneğin Ergenekon destanında Demirdağ'ın eritilmesi olağanüstü nitelikte bir olay. Hem ayrıca destanlarda olağanüstü güçlere sahip kahramanlar da var. Oğuz Kağan'ın 40 günde yürümesi gibi. Görüldüğü gibi kurmaca unsurlar ve gerçek yaşam iç içe.
Haklısın Duru. Zaten roman ve öyküler de çoğu zaman gerçek yaşamdan izler taşır. Yazar birikimlerini hayal dünyası ile birleştirerek yeni yeni yaşantılar, kahramanlar yaratır.
Bundan da şu sonuç çıkıyor. Metinler kurmaca da olsa gerçek yaşamdan izler taşıyabiliyor.
Arkadaşlar uzlaştığınıza göre artık göstermeye bağlı metinlere geçebiliriz. Ne dersiniz?
Evet, geçebiliriz.
Sen başla istersen Selin.
Tamam Kuzey, okuyorum o zaman. Göstermeye bağlı metinlere genel olarak tiyatro, drama ya da dramatik metinleri örnek verebiliriz. Tiyatronun başlıca çeşitleri olan trajedi, komedi ve dram göstermeye bağlı metinlerdir.
Yazılı bir metne değil, doğaçlamaya dayanan seyirlik Türk tiyatrosundaki Karagöz, Orta Oyunu ve Meddah ilk tiyatro örneklerimizdir. Zamanla yazıya geçirilen bu seyirlik oyunların metinleri de göstermeye bağlı metinlerdir. Göstermeye bağlı metinler bütünüyle karşılıklı konuşmalardan oluşur. Bu metinlerde yaşamda karşılaşabileceğimiz her türlü olay çatışmalardan yararlanılarak verilir. Geleneksel Türk tiyatrosunda da, çağdaş tiyatroda da insana özgü bir gerçeklik kurmaca ögelerle birleştirilerek yorumlanır. Belli bir olay örgüsü ekseninde bir araya getirilen kişiler, yer ve zaman ögeleriyle birleştirilerek insanın yaşayabileceği her türden gerçeği dile getirirler. Bu özellik anlatmaya bağlı metinler için de geçerlidir. Göstermeye bağlı metinler sahnelenmek amacıyla yazılır. Göze, kulağa ve bilince aynı anda seslenir. Dolayısıyla metinler yalın ve kolay anlaşılır bir dille oluşturulmalıdır.
Göstermeye bağlı metinler karşılıklı konuşmalarla oluşturulduğuna göre tiyatro eserlerinin anlatmaya bağlı metinlerden bu yönleriyle ayrıldığını söyleyebiliriz, değil mi?
Bence hayır. Çünkü roman ve öykülerde de kahramanların karşılıklı konuşmalarına yer verilebilir.
Doğru.
Öyleyse şunu söyleyebiliriz. Metinleri belirleyici özelliklerine göre sınıflasak da birbirleriyle ortak yönleri var. Örneğin anlatmaya bağlı metinlerde kullanılan anlatım türleri de farklı ve ortak özellikler taşıyabilir.
Hı.
Yani gezi yazılarında betimleyici anlatımın ağır basması gibi.
Öykülerde daha çok öyküleyici anlatıma yer verilir. Arkadaşlar şaka bir yana ben anlatım biçimleriyle ilgili sorularda biraz takılıyorum da artık bu konuya geçmeye ne dersiniz?
Tabii.
Tamam.
Olur.
O zaman bir önerim var. Rastgele bir metin okuyalım. Sonra da bu metinde hangi anlatım türlerinin kullanıldığını kendimiz bulalım.
Çok güzel.
Çok güzel. Tamam.
Tamam. Kuzey, sen okur musun?
Elbette. Burada Cengiz Aytmatov'un Gün Olur Asra Bedel romanından bir parça var, oradan okuyayım. Bindikleri vagonun kapısına çocuklar düşmesin diye bir tahta uzatmışlardı. Buradan düzenli akıntılar halinde rüzgar giriyor, içeriği serinletiyordu. Yedigey ve Abu Talip kapının önünde oturmuşlardı ve ne olur ne olmaz diye kapıyı yarı yarıya kapatmışlardı. Hem kendi aralarında konuşuyor hem de çocukların sorularına cevap yetiştiriyorlardı. Bir arada seyahat ettikleri, hava güzel ve çocuklar sevinçli olduğu için Yedigey pek memnundu. Ama en çok Abu Talip ve Zarife'nin mutlulukları sevindiriyordu onu. Bu dertli karı koca kısa bir süre içinde olsa onları yıkıp ezen sıkıntıları bir tarafa bırakmışlardı ve yüzleri gülüyordu. Yedigey onların bu halini görüp iyimserliğe kapılıyor, kim bilir artık Boranlı'ya alışır kalırlar diyordu kendi kendine. Tabii onları burada rahatsız eden olmazsa. Zarife ve Ukubala'nın kendi aralarında günlük hayattan söz ederek gevezeliğe dalmış olmaları da hoş bir şeydi. Mutluluk içinde yüzüyor gibiydiler. Böyle olmalıydı işte. İnsanın mutlu olması için daha fazlasına gerek var mıydı? Bu idi Yedigey'in istediği. İnşallah Kutlubayev ailesi başlarına gelen sıkıntıları unutur, kendilerini toplar, seçme hakları olmadığına göre Boranlı'da yaşamaya alışır giderlerdi. Onunla yan yana omuz omuza oturduğu Abu Talip, güvenilir bir adam olduğu için de memnundu. Birbirlerini çok iyi anlıyorlardı ve bunun için fazla söze gerek kalmıyordu. Yedigey de onun alınacağı, hafife alınmayacak acılarına dokunacak sözler söylemekten kaçınıyordu. Yedigey, Abu Talib'in aklına, bilgisine değer verir, saygı duyardı. Ama asıl beğendiği tarafı ağırbaşlılığı, ailesine bağlılığı, çocuklarının iyiliği ve geleceği için kendi hayatını hiçe sayar gibi çalışmasıydı. Kuvvetini de bundan alıyordu zaten.
Bu yeni arkadaşını dinledikçe bir insanın başkalarına yapabileceği en büyük iyiliğin çocuklarını iyi terbiye etmek, iyi yetiştirmek olduğunu da anlıyordu. Bunun için başkalarının yardımına gerek yoktu. İnsan bu işe her gün zaman ayırmalı, adım adım gitmeli, kendini tamamen ailesine, çocuklarına vermeliydi. Bu kadar yeter sanırım. Bu metinde kullanılan anlatım türleri hakkında önce kim söz almak ister?
Ben. Metinde olaylar bir akış halinde anlatıldığına göre öyküleyici anlatım tekniği uygulanmıştır.
Bence de. Sonra roman kahramanı olan anlatıcı diğer kahramanların yaşamı ile ilgili bilgiye sahip. Birbirleriyle ilişkili kişiler ve ortak yaşantılar var.
Öyküleyici anlatım ağır bassa da bence bu yazıda betimleyici anlatım da kullanılmış. Örneğin neredeydi? Yedigey'in şu sözleri Abu Talib'in ruhsal portresinden izler taşır. Onunla yan yana, omuz omuza oturduğu Abu Talip güvenilir bir adam olduğu için de memnundu. Birbirlerini çok fazla iyi anlıyor ve bunun için fazla söze gerek kalmıyordu.
Öyleyse bir metinde birkaç anlatım biçimi kullanılabiliyor diyebilir miyiz?
Evet.
Evet, bir metinde birkaç anlatım biçimi birlikte kullanılabilir. Fakat kimi anlatım biçimleri, kimi türlerde daha ağırlıklı olarak karşımıza çıkar. Konuyu daha baştan ele alalım. Nedir anlatım ve anlatım biçimi? Anlatım, duygu ve düşüncelerin sözle ya da yazıyla ve dilin kurallarına uygun olarak ifade edilmesidir. Anlatımın etkileyici olması için başvurulan yöntemlere de anlatım biçimleri diyoruz. Başlıca anlatım biçimleri öyküleyici, betimleyici, tartışmacı ve açıklayıcı anlatımdır. Öyküleyici anlatımda bir olay ya da birbiriyle ilişkili olaylar bir akış halinde verilir. Bu anlatımda olay, kişi, zaman, mekan ve anlatıcı ortak ögelerdir. Öyküleyici anlatım, roman, hikaye, masal, gezi yazısı, anı, biyografi, otobiyografi türlerinde sıkça kullanılan anlatım biçimidir. Diğer bir anlatım biçimi de betimleyici anlatımdır. Varlıkların belirleyici niteliklerinin duygularımız üzerinde bıraktıkları etkilerle anlatılmasıdır betimleyici anlatım. Betimleme, varlıklara sözcüklerle görünürlük kazandırmadır. Başka bir söyleyişle sözcüklerle resim yapma işidir betimleme. Bu nedenle iyi bir betimleme için gözlem yapılmalı ve bu gözlem sırasında varlıkların ayırt edici özellikleri belirlenmelidir.
Betimlemede varlıkları daha iyi somutlaştırabilmek için görmenin dışında dokunma, koklama, tatma, işitme gibi duyulardan da yararlanılabilir. Bu anlatım türü sıfatlardan çokça yararlanılan bir anlatım biçimidir. Gezi yazıları, romanlar, hikayeler, şiirler, tiyatro eserleri betimleyici anlatımın sıkça kullanıldığı edebi türlerdir. Anlatım biçimlerinden biri de tartışmacı anlatımdır. Bu anlatımda yazar, okuyucuyu istenilen davranış biçimine yöneltmek, bir konudaki düşüncesine okuru da ortak etmek çabasındadır. Tartışmacı anlatımda iki farklı görüş olmak zorundadır. Yazar bu görüşlerden birinin savunucusudur. Tartışmacı anlatım, makale, fıkra, söyleşi, eleştiri gibi yazı türlerinde ağırlıklı olarak kullanılan anlatım biçimidir. Bir diğer anlatım biçimi de açıklayıcı anlatımdır. Açıklayıcı anlatım adından da anlaşılacağı üzere okuru herhangi bir konuda bilgilendirmek amacı taşır. Ne, nerede, ne zaman, niçin gibi sorulara yanıt veren ve günlük yaşamda sıkça kullandığımız bir anlatım biçimidir. Açıklayıcı anlatımda bilgiler aktarılırken ele alınan konuyu en anlaşılır biçimde sunabilmek için örnekleme, kanıt gösterme, karşılaştırma, tanımlama gibi düşünceyi geliştirme yollarına başvurulur. Açıklayıcı anlatım, bilimsel yazılarda ve düşünce yönü ağır basan makale, fıkra gibi yazılarda sıkça kullanılan anlatım biçimidir.
Ben Emin Özdemir'in Eleştirel Okuma kitabından bir bölüm okumak istiyorum arkadaşlar. Gerçek bir ihtiyaç duyarak iyi eserlere sarılan okuyucuları da çeşitli gruplara ayırabiliriz. Bazıları okudukları kitaplarda duru fikirleri, diğerleri ayrıntılı bir biçimde anlatılan duygu ve hayalleri arar. Görüşleri açıklayan eserleri olduğu kadar gerçeklere dayananları, duygulara seslenenleri, serüvenleri, gezileri, bulguları anlatan eserleri sevenler de vardır. Kimi okur, insanların alın yazılarını öğrenmek ister, kimi ozanların ya da bilginlerin eserlerinde kendi ruhunun yankılarını arar. Biri için kitap, kendi içine dönmek, öteki için ondan uzaklaşmaktır. Yaşanmış bir hayatı canlandıran biyografilerden tat ve zevk almak isteyenlerin yanında şairce bir hayatı, derin düşleri tanımak isteyenler de yer alır. Bu kadar yeter mi?
Bence yeter. Hemen yanıtlıyorum. Metinde düşünceyi geliştirme yollarından örneklemeye başvurulmuş. Değişik arayışları olan okurların özelliklerinden örnekler vermiş yazar.
Doğru. Sonra da bu okurları yazıdan beklentilerine göre karşılaştırmış.
Arkadaşlar bundan da şu sonucu çıkartıyorum. Açıklayıcı anlatımı kullanan yazar, biz okurları daha iyi bilgilendirebilmek için aynı anda birçok yönteme başvurabiliyor.
Arkadaşlar bugünkü çalışmamızı burada bitirsek iyi olur.
Bundan sonra her çalışmamızı biz de yapabiliriz. Ne dersiniz?
Aa, çok iyi olur
Ay, çok iyi olur.
Sağ ol, teşekkürler.
ya.
O zaman şimdi Kuzey'in getirdiği filmlerden birini izleyelim ha?
Tamam.
Bakalım. Aa, siz bakın.
Metinlerin çeşitli özelliklerine göre sınıflandırılışını izledik. Öğretici metinleri, sanatsal metinleri tanıdık. Onlardan örnekler okuduk. Bir sonraki derste görüşmek dileğiyle. Esen kalın.